Galatasaraylılardan bilhassa gelen tweetler, mesajlar şöyle. Diyor ki yani hep Galatasaray'ın mali durumunu masaya yatırıyorsunuz da işte Diego'nun parasını ödeyemeyen bir Fenerbahçe'nin borçlarından, mali tablosuna hiç bahsetmiyorsunuz. Buyurun.
Çıplak gerçek havuzun dibinde yazımı 31 Ocak'ta yazdım.
Evet.
Bir daha okusunlar.
31 Ocak'ta gazetede yazdıklarını bir özetini yap istersen.
Evet. 500 milyon dolar borcu var Fenerbahçe'de.
500 milyon dolar.
90 milyon lira yıllık faiz yükü var. Sadece faiz. 90 milyon lira. Fenerbahçe'nin mal satmaktan başka çaresi yok. Mal satmak ne demek?
Yani Fenerbahçe ödemelerde şu anda sıkıntı yaşıyor.
Aralıktan beri ödeme yok ki Fener'de.
Ödeme yok.
Aralıktan beri ödeme yok. Fenerbahçe çok uzun zamandır ilk defa bu durumda ama Fener'in böyle olacağı çok belliydi. Fenerbahçe'nin bu durumunun sebebi de 3 Temmuz'dan ziyade bilhassa Aykut Kocaman dönemindeki 3 yılda gelir olmadan, gelir yokken, yani Şampiyonlar Ligi geliri, Avrupa Ligi geliri vesaire yokken 3 yılda 27 oyuncu alıp tam 91 milyon euro sadece bonservise para vermesidir. En büyük sebeplerinden biri budur. İşte Krasic'ler 7,5 milyon eurolar. Emenike'ler 23 milyon eurolar filan.
Guiza.
Yok yani Guiza daha öncesinden. O zaman Sportif AŞ, Guiza geldiğinde Sportif AŞ her yıl kar ediyordu.
Onu da katarsa.
Sonra bir sene sonra kar edememeye başladı. Gelir de olmadı. Şampiyonlar Ligi geliri. 2 sene gidemedi Fenerbahçe. Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılmaya hak kazandığı halde gidemedi. Stadyum gelirleri düştü. Bir de Fenerbahçe'de bazı şeyler var. Aziz Bey'in bazı bunu hani kötü niyetle yapmıyor ama biraz fazla taraftarlıkta yapıyor. İşte stat isim hakkını satmamak gibi. Stat isim hakkı önemli bir bütçe kalemi oluşturabilirdi. 2-3 sene önce satılsaydı eğer. Onlar yapmamak gibi şeyleri var.
Neden satmıyor? Meriç bu konuda bir şey söyler mi stat isim hakkını?
Ya o öyle düşünmüyor mesela. O Şükrü Saracoğlu isminin kalması gerektiğini düşünüyor.
Vallahi şöyle söyleyeyim, stad isim hakkının çok ciddi paralarla satılması gündemde. Gelecek sene bence gelecek öyle bir şey.
Artık yani bu 2-3 sene yoksa daha önce yapar.
Ya bu 2-3 aydır zaten başkanın konuştuğu bir şey.
Yani Aziz Bey orada.
Çok talip var ama başkan vermedi bu saate kadar. Ama seneye bence stada bir isim hakkı gelecek.
Dolayısıyla
Tabii bir gelir olması lazım. Yani çünkü 3 yıldır gelirsiz yaşıyor Fenerbahçe.
Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne gidemezse, bak bir daha çok açık söylüyorum. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne gidip ayak bastı parası olarak 22 milyon euroyu alamazsa çok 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 düşük maliyetli bir kadro kurar.
1 milyon üye projesini iyi takip etmek lazım. Mayıs ayında rakamları açıklayacaklar.
Ben 13 bin diye biliyorum.
Çok ciddi rakam bence açıklayacaklar.
Valla 10-15 bin rakamı söyleniyor şu anda.
Ben de 15 bin, 13 bin
Bilemem.
Zaten o projede her yıl 15 bin rakama ulaştığın zaman başarı gelir.
küsür biliyorum. 13 bin küsür. Şimdi 200 bin rakamına, 150 bin, 150 bin, 200 bin rakamına ulaşırsa orada o bir kurtarış olur.
Başarılı proje olarak görülür ben.
Şimdi burada Galatasaray'la Fener...
Ben ayrıca şunu da ekleyeyim. Ayrıca Galatasaray ve Beşiktaş'ta Fenerbahçe'nin bu projesinin sonucunu bekliyorlar.
Şimdi şunu söyleyeyim. Galatasaraylı arkadaşlara biraz daha anlatayım olayı. Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki fark şudur. Şimdi Fenerbahçe'nin Kenan Evren Lisesi var. Fenerbahçe Kenan Evren Lisesi'ni AVM yapar, otel yapar, bir şey yapar. Ufak da olsa bir gelir alır.
Riva diyorum. Ataşehir'de salon var biliyorsunuz. Salonun arka tarafındaki arazi de kulüple ülkenin ortaklığında. Orası residence olabilir ki çok değerli bir arazidir orası. İstanbul'u bilmeyenler için söyleyeyim.
Kimi, hangi kulüp için söylüyorsun bunu?
Galatasaray, Fenerbahçe için.
Fenerbahçe için söylüyorum. Ataşehir.
Tamam, 10 sene sonra tamamen Fenerbahçe'nin oluyoruz.
Yani o arazi de residence olabilir, otel olabilir, AVM olabilir, her şey olabilir. Yani bu tip gelirlere sahip olabilir. Ayrıca Fenerbahçe'nin %28 hisse satma ihtimali var. Böyle bir oranı var. Zaten bunun için görüş, yani böyle bir izin başvurusu yaptığında SPK'ya bildirdi. Şimdi yani Fenerbahçe'nin borcu çok ama mal satabilecek malları var. Yani niye biz Galatasaray'ı çok konuşuyoruz da Fenerbahçe'yi konuşmuyoruz diyenlere son kez anlatayım. Galatasaray Riva'dan başka satacak malı yok. Diyorlar ki Florya'nın %37'si Galatasaray'ın bir.
Florya var. Florya var. Çok hisseli. Çok hisseli.
%37'si Galatasaray'ın bir. Florya uçakların alçalma alanında 3 kattan fazla yapı yapamazsın. Dolayısıyla oraya en fazla 3 tane, 5 tane, 10 tane, 100 tane, 100 tane bile değil villa yaparsın. Yani büyük bir gelir alamazsın. Galatasaray'ın yapacağı tek bir şey vardı. O da Riva'ydı. Riva'yı satmaktı. Ama Riva'yı satsa bile Galatasaray'ın artık borsaya açılma hali yok. Açılacak durumu yok. Altın hisseyi satar. Zaten tartışmalar da buradaydı. Bundan sonra altın hisseye satarız. Kulübün sahibi başkası olurdu. Tartışmalar bu yöndeydi. Galatasaray adasından bahsediyor. Galatasaray adası evet paha biçilmez bir değer olabilir ama feasible değil. Ne yapacaksın oraya, gökdelen mi dikeceksin? Yani öyle bir imarı yok oranın. Dolayısıyla öyle bir mal yok hükmündedir. Yani orada bir yer var. Dünyanın en değerli yeri ama bir şey yapılamıyor üstüne. O zaman orası yok hükmünde.
Fenerbahçe'nin tesislerini say.
Yani Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki temel fark, Fener'in de çok borcu var. Fener'in satabileceği mal var elinde. Ama Fener de mutlaka ve mutlaka ve mutlaka bir kolunu kesecek. Ya bunu göreceğiz. Ya hisse satacak ya Kenan Evren'i alıp bir şey yapacak. O liseyi alıp bir şey yapacak. Ya efendim Faruk Ilgaz'ı satacak. Bilmiyorum yani. Bir şey yapması lazım ama.
Satabilecek çok yer var ya.
Satabilir abi. Real Madrid arsa sattı.
Satmıyorlar ki.
Yani
Bir şey satması lazım ama satmadan yürütemez yani.
Satmak istedikten sonra çok yer var.
Mümkün değil.
Yani Fenerbahçe'nin onun için borç çok umurunda değil.
Çok umurunda değil de çok umurunda. Çünkü faiz geliyorsun. Şimdi borçlu adam şöyle düşüneceksiniz.
Abi bak bir de şunu söyle, şunu ekle, şunu ekle.
Herkes kendisinden düşünsün.
Bir de amatör şubeleri ekle. Bu Mayıs ayından itibaren şubeleri kapatabilirler.
Bir kere onlar hepsi kaybedecek.
Yani 10 yıllık amatör şube gideri eşittir şu anda Fenerbahçe'nin borcu.
Kesinlikle yapsınlar. Şimdi hepsi bunu Galatasaray'da yapsın.
Kapattığına zaten acayip iş Yapacak.
Bak bunu Galatasaray'da yapacak, Fenerbahçe'de yapacak.
Beşiktaş da yapacak.
Ben size iddia ediyorum. Bütün ey taraftarlar, ben size iddia ediyorum.
Devlet yardım etmezse.
Yakın zamanda kulüplerinizde sadece 2, bilemediniz 3 tane şube kalacak. Bak bunu söylüyorum. Ve hepsinin de sponsor olacak. Şimdi Fenerbahçe bayan basketbol takımının sponsoru var mı bilmiyorum ben. Var mı? Yani yanlış biliyor olabilirim.
Var.
Fenerbahçe Grundig hangisinin? Voleybolun mu, basketbolun mu?
Bence voleybol.
voleybolda Grundig var.
He? Voleybol var.
Voleybolda Grundig var.
Ya yani sponsor olmayan her branşı kapatacaklar. Buna mecburlar. 2 mal satacaklar. 3. Şimdi borçluluk ne demektir?
Kapatacak derken genel kurula getirecek. Genel kurul onay verecek.
Genel kurul onay versin abi. Ben genel kurul üyesi olsam onay veririm. Bana devlet yardımcı olmayacak. Ben olimpiyat sporcusu yetiştireceğim. Hiçbir gelirim olmayacak. Ben olsam onay veririm.
Aynen öyle.
Ya bu duygusal bakılacak bir durumdan çıktık artık biz.
Bunu bir kere futbolun geliri artık şeye gitmeyecek abi. Basketbola, voleybola falan gitmeyecek.
Zaten şu andaki sistemde veremiyorsun zaten şu anda.
Zaten spor, finansal fair play'in şartı da bu.
Evet.
Finansal fair play'in de şartı bu. Hatta göreceksiniz ileride 4 sene sonra, 5 sene, belki 2 sene sonra her branşın ayrı başkanı olacak. Mesela Fenerbahçe Basketbol AŞ diye bir şey kurulacak. Nasıl futbol AŞ var?
Ama doğrusu da böyle olması lazım.
Nasıl futbol AŞ var? Basketbol AŞ diye bir şey kurulacak. Belki onun başkanı ayrı olacak. Kulübün başkanı gene Aziz Bey olabilir ama Sportif AŞ'nin başkanı Bülent Yavuz olur.
Hamdi Bey'in söz ettiği bu mu? Eş değerli.
Bülent Yavuz olur. Basketbol AŞ'nin başkanı Halil Özer olur. Anlatabildim mi? Böyle bir başkanlık sistemleri gelişecek. En başta kulüp başkanı kalmak kaydıyla. Artık duygusal bakılamaz. Çok ciddi borç var.
Peki biz bütün bunları konuştuk. Beşiktaş'ın durumu ne, satılacak neyi var? Ya da durumu ne?
Heh.
Yani
Satılacak çok büyük varlığı gayrimenkul olarak yok tabii yani.
Yani bir şey ekleyeceğim Meriç, hani diyorlar ya siz biraz da yani Diego'yu yazın, Fenerbahçeler diyor ki yok onu yazın.
Beşiktaş'ın durumu da kötü.
Ya aslında hepsinin durumu aynı. Yani onu yazsan da aynı. Yani sen onu yazarsan kendi gerçeğinden kaçamazsın. Şu anda tabii finansal olarak bütün kulüplerin durumu hepsinin aynı.
Tabii canım. Yani Galatasaray konuşurken Fener'i işte Fener'i de konuşuyoruz. Beşiktaş'ın durumu daha da vahim diyor. Beşiktaş nasıl çıkacak bu işin içinden?
Valla Beşiktaş şampiyon olamazsa, stadı açamazsa seneye daha da vahim yani durumlar. Yani ciddi bir borç Beşiktaş'ta da ciddi
Yani Beşiktaş'ın
Yani şimdi burada
borç yükü altında yani.
en büyük borçlarından bir tanesi
mesela Galatasaray'ın öyle ya da böyle Florya'sı var. Öyle ya da böyle vazgeçemeyeceğim bir adası var. Çok değerli bir rivası var.
Galatasaray Riva'yı satacak zaten.
Fenerbahçe'nin, tamam, Fenerbahçe'nin de var.
Bakın göreceksiniz.
Beşiktaş ne olacak?
Yok baş çare kalmadı zaten.
Beşiktaş ne yapacak?
Beşiktaş'ın şeyi var, Fulya projesi var ya.
Hangi kulüp?
Bitti abi o.
Bir tek fulyası var Beşiktaş'ın ya.
Abi Fulya projesi var. Fulya da şu an bir para aldı. Onu kırdırmıştı zamanında. Oradan ciddi bir kira.
Ama Fulya'nın tamamı Beşiktaş'a ait değil.
Olsun gene de
Beşiktaş ait değil mi?
Azınlığı Beşiktaş'a ait.
efendim.
O azınlığı Beşiktaş'a ait. Onun davası hala bile sürüyor yani.
Ama Fulya'sı var Beşiktaş'ın sonuçta.
Ama Fulya kurtarmaz Beşiktaş'ı.
Yok kurtarmaz hiç o ya.
Beşiktaş da eninde son kurtarmayacak tabii canım.
Fulya'da o kadar çok fazla bir şey yok.
Kurtarmayacak. Beşiktaş'ın falan hepsinin çok ciddi sıcak para ihtiyacı var. Çok ciddi hepsi.
Yani Beşiktaş'ın mesela stadının ne zaman açılacağını bilemiyoruz.
Yani şimdi herkes ben
Para olmazsa tabii ki gecikiyor abi. Ya seneye açılacak diyorlar. Para yani buradan bir gelir elde edemezsen
Durum ne Meriç peki? Durum ne?
yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Ne diyorlar peki?
nereye açılacak yani?
Ya ben stadında bak inşaatçı, inşaat uzmanı, yöneticilerin olduğu stadın yetişmesini de anlamıyorum abi. Ya burada da Beşiktaş yönetiminin ne yapacak edecek bir şey yapacak abi. Cebinden mi veriyor? Ne yapıyorsa yapacak. Şimdi Beşiktaş'ın bir de şöyle bir durumu var.
Cebinden verdikten sonra ne olacak?
Bunu avantaj olarak da değerlendirebilirsin.
Bir yere mi vereceksin yani?
Beşiktaş'ın borcunun 7'de biri Demirören'e. Adam tahsil etmiyor. Kapında yatmıyor yani. Bir de öyle bir durum var. Diğerlerinin banka borcu çok.
Yani hibe etmiyor ama istemiyordu.
İstemiyor işte yani. Yani de banka öyle değil. Banka geliyor mu zamanında? Gel bakayım diyor. Ne yapacağız diyor. Yani bankaya borç çok büyük sıkıntıdır yani. Herkes kendinden hesaplasın abi. Kredi kartı borcu açmış. Ödeyemiyorsun. Maaşın 10 lira, giderin 500 lira.
Evet.
Ne yapacaksın? Bir şey satacağım ya. Ya evini satacaksın ya arabayı satacaksın. Bir şey yapman lazım yani. Ki borcu azaltılsın.
Bütün kulüpler mal satacaklar. İki, keselere ayıracaklar. Diyeceksin ki mesela sen 500 lira kredi borcum var, 10 lira gelirim var. Diyeceksin ki bundan sonra ben kardeşim, hanım sen de ya git çalış, buradan ayrıl abi, senin bütçen sana diyeceksin. Başka çaren yok ya, basketbolu, voleybolu ayıracaksın. Ancak 2 sene sonra ihale yapılacak da bir gelir alacak. Yani o kadar yani.
Evet.
Ama Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın Beşiktaş'ın nazaran artıları var tabii.
Şimdi
Yani hem tribün geliri fazla, hem forma geliri fazla, ürün geliri fazla.
Satacağın mal var. Tribün geliri ilk defa bu sene azaldı. Tribün geliri azaldı.
Yani bu sene biraz azaldı, yine de fazla.
yani Beşiktaş'ın stadının bitmesiyle
Bence seneye de düşer.
Beşiktaş'ta tribün geliri sıfır bu sene yani.
Sıfır abi, evet. Şu an Beşiktaş'ın büyük...
Azaldı o da sıfır yani Beşiktaş tribün geliri.
Tabii canım, çok dezavantaj.
peki Ankara'da oynama doğru karar mı?
<clears throat> Bence doğru karar. Keşke yani burada oynamanız direkt.
Mesela diyorlar ki bir grup Beşiktaşlı, ben dün konuştum eski yöneticiler, ya diyorlar bizim İstanbul'daki seyircimize niye haksızlık ediyoruz artık havalar, ama havalar düzeldi artık olimpiyatta 4 maç var.
Peki maça mı geliyorlar abi Allah'ın sesini? <laughs> Ya bu havalar düzelken gördük ya.
Maça gelmiyorlar ki.
Ama havalar
Nasıl haksızlık?
Vallahi Ankara
düzeldi ama havalar
Ya
seyircisi gayet iyi.
Yani her maç Liverpool maçı değil ki.
Ankara seyircisi gayet iyi.
Beşiktaş'ın İstanbul seyircisi bu sene Beşiktaş'a ayıp etti yani. Hiç desteklemedi. Ya öyle bir Liverpool maçı bir Galatasaray maçıyla olmaz o işler yani. Liverpool maçına kusura bakmayın herkes giderdi yani. Onu yakalamışsa tabii gideceğiz sene.
yani 4 maç kala artık takıma.
Ya biz parasıyla gidemedik ya. Bulamadık, bilet alamadık işte.
Ya o çok özel bir maçtı.
Liverpool maçına gidemedik yani.
Ha.
Yani o maça gidilirdi.